Hiç aynaya bakıp da yansımanızın size ait olmadığını düşündüğünüz oldu mu? Ya da gecenin bir yarısı, odanızdaki aynadan tuhaf sesler geldiğini veya gölgeler geçtiğini hissettiniz mi? Yalnız değilsiniz. Bugün, sadece bir yansımadan çok daha fazlası olduğuna inanılan, gizemli ve ürkütücü bir konuyu, ayna geçitlerini mercek altına alıyoruz. Peki, ayna geçidi tam olarak nedir? Bu, özellikle karşılıklı yerleştirilmiş aynaların, ruhlar, hayaletler veya başka boyutlardan varlıklar için bir kapı görevi görebileceğine dair paranormal bir inanç. Tıpkı bir köprü gibi, aynaların bizim dünyamızla öteki alem arasında bir bağlantı kurduğu düşünülüyor. Kulağa bir korku filmi senaryosu gibi gelse de bu inancın kökleri aslında çok eskilere, antik çağlara kadar uzanıyor. Tarih boyunca birçok kültür, aynaları sadece bir eşya olarak görmemiştir. Örneğin, eski Romalılar aynaların ruhun bir parçasını yakaladığına inanırlardı. Bu yüzden bir ayna kırıldığında, ruhun da zarar gördüğüne ve bunun 7 yıl kötü şans getireceğine dair o meşhur batıl inanç ortaya çıkmıştır. Benzer şekilde, Victoria döneminde, bir kişi öldüğünde evdeki tüm aynaların üzerinin örtülmesi adeti vardı. Bunun sebebi, ölen kişinin ruhunun bir aynaya hapsolmasını veya aynayı bir geçit olarak kullanarak geri dönmesini engellemekti. Bu gelenekler, aynaların bilinmeyenle olan derin bağını gösteriyor. Ayna geçitleri teorisinin en popüler versiyonu, iki aynanın birbirine bakacak şekilde yerleştirilmesiyle ortaya çıkan sonsuzluk etkisidir. Bunu belki bir berber dükkanında ya da bir asansörde görmüşsünüzdür. Yansımalar sonsuza dek uzanır gibi görünür, bir tünel illüzyonu yaratır. İşte paranormal araştırmacılar, bu sonsuz yansıma tünelinin sadece bir optik yanılsama olmadığını, aynı zamanda enerjiyi yoğunlaştırarak boyutlar arası bir kapıyı aralayabileceğini iddia ediyorlar. Bu tünele çok uzun süre bakmanın, yansımalarda kendi yüzünüzün değiştiğini görmenize, hatta hiç tanımadığınız yüzlerin belirmesine neden olabileceği söylenir. Bu deneyime, Trojler etkisi deniyor ve bilimsel bir açıklaması olsa da, birçok kişi gördüklerinin sadece bir algı oyunu olmadığına inanıyor. Bu konudaki en bilinen ritüellerden biri, hepinizin duyduğu Kanlı Mary efsanesidir. Farklı versiyonları olsa da, temel olarak karanlık bir odada bir aynanın karşısına geçip belirli sayıda ismini tekrarlamayı içerir. Efsaneye göre, bu ritüel tamamlandığında, Mary'nin hayaleti aynadan çıkar veya yansımada belirir. Bu bir çocuk oyunu gibi görünse de, aslında ayna geçidi inancının popüler kültürdeki en somut örneklerinden biridir. İnsanlar yüzyıllardır, doğru kelimelerle ve doğru koşullar altında aynaların öteki tarafla bir iletişim kanalı haline gelebileceğine inanmışlardır. Peki modern paranormal araştırmacılar bu konuda ne düşünüyor? Hayalet avcıları, genellikle perili olduğu iddia edilen mekanlarda aynaların bulunduğu odalarda daha yoğun paranormal aktiviteler kaydettiklerini bildiriyorlar.
Elektronik ses fenomeni, yani EVP kayıtlarında, aynaların yakınında daha net ve anlaşılır sesler yakalandığını iddia eden araştırmacılar var. Ayrıca, termal kameralarla yapılan çekimlerde, aynaların yüzeyinde veya önünde açıklanamayan soğuk noktalar tespit edildiği de sıkça rapor edilen bulgular arasında. Bazı araştırmacılar, aynaların yapıldığı malzemelerin, özellikle de gümüşün, psişik enerjiyi çekme ve depolama özelliğine sahip olabileceğini öne sürüyor. Bu, aynaların neden bir tür paranormal batarya gibi davrandığını açıklayabilir. Ayna geçitleriyle ilgili anlatılan sayısız kişisel hikaye de var. İnternet forumları ve sosyal medya, geceleri aynalarından gelen fısıltılar duyan, yansımalarında kendilerine ait olmayan hareketler gören veya aynanın içinden bir elin uzandığını iddia eden insanların deneyimleriyle dolu. Örneğin, bir kullanıcı, büyükannesinden kalma antika bir aynayı yatak odasına koyduktan sonra kabuslarının başladığını ve her gece aynı gölgeli figürün aynadan onu izlediği hissine kapıldığını anlatıyor. Aynayı evden çıkardıktan sonra ise her şeyin normale döndüğünü söylüyor. Bu tür hikayeler, kanıtlanamasa da, ayna korkusunun ne kadar yaygın olduğunu ve insanların bu nesnelere ne kadar derin anlamlar yüklediğini gösteriyor. Tabii ki, tüm bu iddialara şüpheyle yaklaşanlar da var. Psikologlar ve bilim insanları, ayna karşısında yaşanan tuhaf deneyimlerin çoğunun psikolojik açıklamaları olduğunu söylüyor. Beynimiz, özellikle loş ışıkta veya uzun süre odaklandığında, tanıdık desenlerde, mesela kendi yüzümüzde, tuhaf anormallikler görmeye eğilimlidir. Buna pareidolia denir, bulutlarda şekiller görmekle aynı mekanizmadır. Ayrıca, bir şey olacağına dair beklenti içinde olmak, yani beklenti yanlılığı, beynimizi en ufak bir gölgeyi veya gıcırtıyı bile paranormal bir olay olarak yorumlamaya itebilir. Yani, aynada bir hayalet görmeyi bekliyorsanız, beyniniz size o hayaleti gösterebilir. Peki aynalar gerçekten tehlikeli mi? Birçoğumuz için aynalar, sabah saçımızı taradığımız, kıyafetimizi kontrol ettiğimiz sıradan nesneler. Ve kesinlikle, merakınıza yenik düşüp karşılıklı iki ayna arasına oturup sonsuzluk tüneline bakmamanız tavsiye edilir. Ne bulacağınızı asla bilemezsiniz. Sonuç olarak, aynaların diğer boyutlara açılan kapılar olup olmadığı sorusunun kesin bir cevabı yok. Bilim, bu deneyimleri beynimizin oyunları olarak açıklarken, sayısız kişisel tanıklık ve tarihsel inanç, aynaların görünenden daha fazlası olabileceğini fısıldıyor. Belki de aynalar, hem bizim dünyamızın hem de kendi bilinçaltımızın bir yansımasıdır. Belki de o yansımada gördüğümüz yabancı yüz, aslında kendi içimizdeki bilinmeyen bir parçamızdır. Ya da belki de, sadece bir anlığına, başka bir dünyanın perdesi aralanıyordur. Bir dahaki sefere bir aynanın önünden geçerken, sadece kendi yansımanıza değil, yansımanızın arkasındaki o karanlık derinliğe de bir göz atın.